Kaftanlı Konak.
Hadi gelin bakalım. Almıyorum.
Hadi geçin bakalım, geç.
Dondurma.
Şöyle. Evet, burada Bozüyük'te bakın Kaftanlı Konak. Kalacağımız yer burası arkadaşlar. Arabamızı buraya koyduk. Muhtemelen bir biz kalıyoruz şu anda. Mevsim olmadığı için. Oo. Oh oh oh.
Ama sabah artık.
Nerede?
Burada.
Ne var orada?
Gel sallayayım ben seni sallayayım.
Salıncak mı var?
Tabii canım.
Hii.
Dünya.
Aa, dünya. Oo, harika.
Burası şimdi.
Burası bizim.
Evet. Evet. Abi.
Vallahi sor bakalım, kahvaltı burada edelim olmazsa ya.
Gel bakalım.
Kahvaltı var mı burada?
Var orada masa.
Valla şey var, evde yumurtamız var. Market yakın, fırın da yakın.
Yaparız diyoruz kendimiz.
Çay da var. Ayrı.
Bak.
Ha.
Bir sürü.
Evet.
Çok güzel. Oh, dünya bayıldı buraya. Evet, konağımız burası. Kalacağımız konak burası. Köyde. Kaftanlı konaktayız burada.
Çünkü gece oldu. Artık sabah.
Hadi dünyacığım, sabah. Bence burada sabah biz keyif yapalım, olur mu?
Aynen.
Sabah kalkınca burada birazcık keyif yapalım. Hadi gel bakalım.
Dondurmayla kapanmalı.
Evimize bir bakalım.
Sabah yeriz.
Dünya baksana evimiz ne kadar güzel.
Ben açılırsa alıp geleceğim sana. Söz dondurma.
Biz şimdi
Tamam, açılırsa alıp geleceğim.
Tamam, şimdi yiyeceğiz oğlum. Biz bir yerleşelim.
yerleşene kadar ancak açılır değil mi?
Ah oğlum, çenen düştü senin çenen.
Yani yerleşene kadar açılır.
Evet. Ha, evet abi.
Gel, gel buranı çıkartalım.
Geçin geçin. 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 Yukarıda terlikler var, orada göster.
Gel gel gel. Gel.
Evet, konak burası.
Evet.
Oo.
Daha çıkacak mısınız yukarıya?
Allah harika.
Ha.
Oh oh, ne güzel.
Yem ha.
Burası.
Evet. Burası.
Dünya ne yapıyorsun şaşkın dünya?
Dünya öyle niye giriyorsun oğlum? Bak konağımıza bakıyoruz.
Fark etmez. Yerler temiz zaten.
Kulağımıza bak.
Burada şu anda yok herhalde. Sezon açılmadı mı daha?
Açıldı açıldı. Var müşterimiz akşam da gelecek.
Bak. Ha, müşteri var mı?
Var.
He.
Şimdi Adana'dan geliyorlar.
He he.
O da kaybolacak.
Sizin bir devamlı müşterileriniz mi var?
Var var. Aynen.
Ne güzel.
Çamur olur dünya.
Oo.
Gel gel bu tarafa.
Aa, bu ne?
Ah. Burada oğlum şömine. Burada işte ateş yakacağız biz. Böyle uyuyacağız.
Aa, televizyonu nerede?
Güzel mi? Televizyonumuz da var.
Var işte orada.
İşte burada.
Nerede?
Burada işte. Bak ne güzel.
Klima nereden açılıyor?
Tamam, gayet güzel.
Klima da oradan açılıyor. Kırmızıya bastım açılır. Bakayım, gel gel göstereyim bakayım.
Kırmızı
Hadi yerleşelim biz artık.
baba turuncu.
Bakayım.
Bu mu?
Evet o tabi. Bas düğmesi tamam açıldı.
Beğendin mi? Kalıyor muyuz burada? He?
Kapattım.
Sen mi alacaksın? Hadi ben de geleyim.
Yani söylenecek kelime bulamıyorum. Kaftanlı konakta kalıyoruz. Bildiğiniz konakta kalıyoruz. Yani köy evinde pansiyon pansiyon. Yani Bodrum'dan sonra var ya, burası 5 yıldızlı otel gibi bize şu anda. Bahçesi de çok güzel. Cidden konak yani. Bakın kapısı konağın. Odaları bunlar. Bakın buradan merdivenle iniyorsun. Bakın şöyle. İniyoruz buradan. Bakın konağın merdivenlerinden alt kata iniyoruz. Burası da bir konak. Konağın girişi. Yani şimdi Yeliz'e soracağım ne düşünüyorsun diye. Konaklarda bırakıyorum karımı. Ya böyle şeyde de muhteşem orijinal bir yerde kalmıştık biz. Trabzon'da, Maçka'da. Bir köyde kaldık gene böyle. Bakın giriyoruz şu anda. Bakın odamız. Odamıza bakın.
Evet.
Odamızda şömine var arkadaşlar. Yani konakta şömine var. Ama yani burada da şömineyle de ısınabilirdik ama şu an öyle bir zamanımız yok.
Evet ısınabiliriz. Ama zamanımız yok. Evet.
Yoksa yak bu şömineyi. Burada bakın kullanılan bir şömine.
Evet, bir şey gördüm ben.
Ateşi yakıp burada da bayağı ısınabiliriz ama biz klimayı tercih ettik. Şu anda klima 2 dakikada ısıttı burayı. Şu an saat 8.30, yorulduk, yatacağız. Banyomuz da çok temiz bu arada. Bakın banyoyu da göstereyim. Şurası banyomuz, tuvaletimiz.
Bakalım. Çok eğlenceli.
Açıyorsunuz. Bakın mis gibi pırıl pırıl.
Şun.
Şöyle hemen giriyorum. Size banyoyu gösteriyorum. Burada bir de duş alırım ben sabah. Yorgunluk atarız. Bakın tertemiz bir banyo, ufacık.
Ya olmadı onları.
Yani dışarıdan az önce gördünüz zaten konağımızı. Nasıl bir konak olduğunu.
Giydiremedim, gel gel sen.
Muhteşem bir yerde kalıyoruz. Tatilimizin son günü. Ve biz Kaftanlı Konak'ta, Bozüyük'te, Yatağan'da, Bozüyük köyünde, köyde bildiğiniz köyde Kaftanlı Konak'ta kalıyoruz.
Böyle turuncu gibi gibi. Ya bunu şey mi?
Yarın sabah size tecrübelerimizi aktaracağız.
Çok mu çek?
Bakalım burada belki bir de kahvaltı ederiz. Evet, şu anda Kaftanlı Konak'ta <laughs> yerleştik. Yorgunluktan ölüyoruz. Bir kere bu tatilimizdeki en muhteşem yer şu an konakladığımız Tufanlı ne? Kaftanlı Konağı.
Kaftanlı.
Kaftanlı Konağı. Doğru mudur? Ücreti gecelik 250 lira. Oda fiyatı 250 lira arkadaşlar. Bu konaktaki 250 lira ama bu bize indirim de yaptılar biraz. Yani sezonda 400 lira falan olur herhalde bu.
Bence de 400-450 olur.
Yani bir bayramdan sonra 450-500 oda fiyatı olur muhtemelen. Şu anda biz 250 liraya kalıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle burayı tek geçiyoruz arkadaşlar. Bak Bodrum merkezde kaldık. Milas merkezde kaldık. Burası Yatağan'ın merkezi dahi değil. Yatağan 15-20 kilometre belki. Bozüyük'te bir köy ya. Bildiğiniz bir köy yani. Belen kahvesine gittik. Belen değirmenine gittik ve buralarda konaklayacak yer yok. Yatağan'da bir tane otel varmış zaten. Belki ikincisi de burası.
Bak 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 pil gel.
Birçok insanın da bildiğini sanmıyorum. Çünkü tabela falan da yok. Biz bu köyün içinde aradık pansiyon mesela. Yoktu, bulamamıştık. Tesadüfen bulduk. Ben çok memnunum böyle bir yerde kaldığımız için.
Evet, bir de Onur'un hayaliydi zaten. <laughs> Köy evinde kalayım.
Ya, hayır, böyle bir yer değil.
Köy.
Ben bildiğin şeyde kalmıştık bak, köy evinde. Tam öyle bir yer istiyorum. Gelibolu Yarımadası'nda bir köyde kalmıştık biz.
Aa evet, kalmıştık, doğru.
Köy pansiyonu, köy eviydi. Bildiğin köy odasıydı. Çok da güzeldi. Keyif yapmıştık orada. Dur bakayım, telefon çalıyor.
Altı oldu.
Kapadım. Orada kalmıştık.
Neyse hayattan koşuyor
Orası güzeldi. Bir kere kalmıştık orada. Burası da ayrı bir güzel yalnız.
Evet. Şeyde evet.
Tank.
Eceabat'ta kalmıştık.
Aynen. Eceabat'ta.
Eceabat'ta.
Allah!
Evet.
Kalıyoruz biz gene öyle evlerde. Evet, köy evlerinde kalıyoruz.
Değişik. Ama yani iki yer unutulmaz. Biri Maçka, biri de burası da unutulmayacak artık kesinlikle.
Maçka.
Bu konak da unutulmayacak diyoruz.
Maçka'da bir de şeyde kaldık. Ayder Yaylası.
Aa, Ayder Yaylası'ndaki otelimiz de çok iyiydi.
O
Yaylaya karşı hakikaten 3 yer.
Rize Öğretmen Evi.
Resort benim buraların yanında pırt yani.
Aa, Solay.
Tırt tabii canım. Ha, tırt tırt.
Hayır hayır. Rize Öğretmen Evi.
Ya ne özelliği var? Normal bir otelde işte. Yani şu Ayder Yaylası'nda Ayder tertemiz ayrı.
Olsun, tertemiz.
Biz pis yerde kalmıyoruz ki zaten ama Ayder Yaylası'nda kaldığımız camları bir açıyorsun yayla önünde. Ve her yer ahşap ahşap bir odada kaldık böyle. Çok güzeldi. Keza bu konak öyle. Maçka'daki yer çok farklı bir yerdi. Yani şimdi konseptti bunlar.
Aa evet, Maçka.
Diğerleri normal betonarme yapılar. Konsept kaldık 3 yerde. Videolarımızdan bakabilirsiniz nerelerde kaldığımıza. Maçka, Ayder ve şimdiki bu yatağan videosunda bakabilirsiniz. Evet, böyle. Biz artık dinleniyoruz.
Hadi artık uyuyalım.
Hadi görüşmek üzere. Tatilimizin son günü. Yatağında kaldık. Kaftanlı konakta kaldık. Artık buradan Kavaklıdere'ye geçiyoruz. Muğla'nın 4. ilçesi Kavaklıdere'yi de gezip tatilimizi bitirip memleketimiz Balıkesir'e döneceğiz. Konakta kaldık bugün köyde. Bozüyük köyünde Kaftanlı Konak'ta kaldık. Bizim için farklı güzel bir deneyimdi. Bakın bir de gündüz gözüyle bir kere daha size konağımızı, kaldığımız konağı göstermek istiyorum. Evet. Çok güzel bir konak. Bakın yeni tadilat yapılmış. Bir doktor almış bunu. İçinde 4 tane odası var. Herhalde 2 de şurada oda var. Toplam 6 odalı bir yer. Böyle bir bahçesi var. Alt kısımda böyle. Böyle güzel bir bahçesi var. Burada yemek yiyebileceğiniz masalar var. Şimdi birazdan Onur Dünya'da burada sallanacak. Böyle hoş, keyifli. Bakın burada salıncak var.
Oturup sallanabileceğiniz bizim konağımız. Gayet güzel bir konak. Kaftanlı konak. İşte tam burada kaldık. Biraz üşüdük. Dağ havası malum. Klima vardı ama yeterli olmadı. Şu an hava çok güzel. Herhalde gün içinde 26-27 dereceleri bulur. Bakalım bugün bizi ne bekliyor.